Avrupa'da Etsy var. Yani bizim Türklerin Etsy'de satış yapması hiçbir işe yaramaz da. Avrupa'daki Etsy mantığı gibi burası aslında birazcık baktığınızda. Etsy'de para ödüyorsun, bir sürü riskleri var, şirketler çözüm, girmeyeceğim oralarda. Etsy niye sıyrıldı Amazon'un yanında? Amazon'un yanında ikinci bir tane sıyrılan oldu mu hiç? Sadece Etsy sıyrıldı. Niye? Niye arkadaşlar?
Niş ürün satıyor.
Bravo, tebrik ederim. Niş. Niş ürün. Başka sorulara da geçelim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun. Hemen verelim beyefendiye. Yalnız mikrofonu birini de öne getirin arkadaşlar.
Ee, biz üreticiyiz, Besler Kozmetik olarak. Ee, sorum şudur. Bir, e, faturalandırma konusundaki bilgilendirmenizi ben kaçırmış olabilirim. E, faturalandırma ile ilgili bize bir öneriniz var mı? İkincisi de yurt dışına e, açı, yani yurt dışına açık olan paketiniz konusundaki öneri ve tavsiyeleriniz. Hangi paket olduğunu bilmediğim için onu sormak istedim.
Kozmetik bizim yapımızda.